Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok tatlı bir pembeyle geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara, ilmek sayılarım dört, dört, dördün katları artı iki. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz modelin kurulumuna geçelim. Ben böyle bir lastik başladım geldim. Size e, sadece bir tavsiye söylüyorum. Bu modele bu lastik çok güzel yakışıyor. Şimdi çalıştığımız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ama tabii siz sevmezseniz başka lastik de uygulayabilirsiniz. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Burada iki ilmek düzüm var bakın. Bu aradan giriyoruz, bir ilmek alıyoruz, buraya bırakıyoruz. Bunun ikisini birlikte düz örüp kesiyoruz. Arkadaki ilmeği de düz örüyoruz. İki ilmek ters. Tekrar bakın bu iki ilmeğe geldiğimde bakın buradan iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Buraya bırakıyorum. Tekrar buradakiyle birlikte ikisini bir düz örüyorum, kesiyorum. Yanındaki ilmeği de ayrıca düz örüyoruz. İki ilmek düz. Düz ilmeğin yanına geldiğimde bakın buradan bir düz ilmek çıkarıyorum. Buraya bırakıyorum. Yanındakiyle birlikte ikisini bir örüp kesiyorum. Sonra buradaki o tek ilmeği de düz örüyorum. İki ilmek ters. İki düze geldim bakın. Buradan bir ilmek alıyorum. Buraya bırakıyorum. Buradakiyle ikisini bir örüyorum. Arkadaki ilmeği de tek düz örüyorum. İki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyiz. Yani iki ters iki düz örmüş olduk. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek düzüm var burada, örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmek düz örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmek düz örüyorum. Modelin arkasındayız. İki düz, iki ters örüyoruz.
İki ters, iki düz, kenar ilmeğimi de örüyorum. Model tabi ilerlemeyince kendini göstermiyor. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Buradaki ters ilmekle buradaki düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bu öne alıyorum. Öbürünü arkaya. Bunları ayrı ayrı tek tek düz örüyoruz. Burada bir düz ilmeğimiz var. Burada da bunu yer değiştiriyoruz. Bunları da tek tek düz örüyoruz. Bakın tekrar buraya geldiğimizde buradaki ters ilmekle buradaki düz ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Düz örüyoruz tek tek. Bu arkadakiyle de buradaki ters ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bunları da tek tek düz örüyoruz. Tekrar bakın buraya geldik. Buradaki ters ilmekle buradaki düz ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Tek tek düz örüyoruz. Buradaki düz ilmekle de buradaki ters ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Tek tek düz örüyoruz. Tekrar buraya geldik bakın. Bunların yerini değiştiriyorum böyle. Buradaki düz ilmeğimi öne alıyorum. Düz örüyorum. Arkadaki aldığım ilmeği düz örüyorum. Buradaki düz ilmekle de buradaki ters ilmeğin yerini değiştiriyorum. Düz örüyorum. Burada bir tek ilmeğim ters kaldı, örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modeli bir kez kurduk. Modelin arka yüzündeyiz. Modelin arka yüzünde dördüncü sırası arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Arka yüzden hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bir modeli bitirdik.
Kenar ilmeğimi de ördüm, döndüm. Modeli kuru, bir kez kurduk, ikinciyi kuracağız ama bu sefer modeli kaydıracağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek, üç ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İki ilmeğe geldiğimizde aynı buradan bir ilmek çıkarıyoruz. Buraya bırakıyoruz. Bunun ikisini bir düz örüyoruz. Sonra buradaki ilmeği düz örüyoruz. Tekrar şimdi buraya geldiğimizde iki ters örüyoruz. Tekrar buraya iki ilmeğe geldik bakın. Tekrar bir ilmek alıyoruz. Buraya bırakıyoruz. İkisini bir düz örüyoruz. Sonra da arkasındakini düz örüyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Buraya geldik, yine aradan bir ilmek çıkarıyoruz. Buraya koyuyoruz. İkisini bir düz kesiyoruz. Arkadakini de düz örüyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Tekrar buraya geldiğimde bir ilmek çıkarıyorum. Buraya koyuyorum. Buraya bunu koyuyorum. Bunu da buradan örüyorum. Dönüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmek düz örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmek düz örüyorum. İki ilmek ters. İki ilmek düz. İki ilmek ters. üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum.
Şimdi kenar ilmeğimden sonra burada iki ilmek ters örüyorum. Tekrar buraya geldiğimde bakın buradaki ters ilmekle buradaki düz ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Ve bunları tek tek düz örüyoruz. Buradaki düz ilmekle buradaki ters ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bunları da tek tek düz örüyoruz. Tekrar buraya geldiğimde bakın bu ters ilmekle buradaki düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bunları tek tek düz örüyorum. Buraya geldiğimde de buradaki düz ilmekle buradaki ters ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bunları da böyle tek tek düz örüyorum. Çok basit bir model. Sadece dikkat edin kaydırırken e, ilmeklerin yerini şaşırmayın. Bununla bunun yerini değiştiriyoruz. Burayı düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. İki model bitirdik. Arka yüzden de bütün ilmeklerimizi modelin arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Modelin arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. İki modeli kurduk. Basit bir model. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Modelimiz böyle. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim ben size. İlerlemiş hali böyle modelimizin. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Bu da beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.